Kurban olayım. Senden çay alana kurban olayım. Ben pınarım yer altından akarım.
Sesi güzeldi Mustafa.
Ben pınarım yer altından akarım. Ben cahilem güzellere bakarım. Ben cahilem güzellere bakarım. Doldur pınar doldur, ben gider oldum. Doldur pınar doldur, ben gider oldum. Anayı babayı terk eder oldum. Anayı bacıyı terk eder oldum. Adam eğlenir. Hey olan çıkma gurbete, hey çıkma gurbete. Ya gelinir ya gelinmez, ya gelinir ya gelinmez. Hanı benim altın tayım, hanı benim altın tayım. Sıladan kesildi payım, sıladan kesildi payım. Anamın kardeşi dayım, anamın kardeşi dayım. Yendirden alamına, afaklıdan alamına.
Tamam.
Bitti. Bitti.